Arkadaşlar merhaba. Gedza'nın bilançosuna bakacağız. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki çeyrekle değil, bir yıl önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Buradaki her şeyimiz çeyreklik arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Yasal uyarıyı da bu arada okumayı unutmayın arkadaşlar. Durdurun videoyu okuyun yani. Her şeyimiz çeyreklik arkadaşlar. Bunu başka yerde bulamazsınız. Yani işte nakit döndürme süresi bu değil, şudur falan deyip yapmayın. Bak çeyreklik. Her şey çeyreklik. Bizim yaptığımız. Nakit döndürme süresinden başlayalım. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı dönemine göre uzamış. Bu hoş bir şey değil tabii. Evet, işletme sermayesinde açık var mı diye bakıyoruz. Yok, şu anda açık yok. Net borca bakalım. Net borç yok sevgili arkadaşlar. Nakitler 58 milyon 74 bin lira. Döviz pozisyonuna bakalım. 179 milyon bir döviz pozisyonu var. Artı tabii. O da öz kaynakların %32.33'üne denk geliyor. Döviz yukarı gitseydi olumlu etkisi olurdu ama döviz de pek yukarı gitmedi. Etkisi sınırlı olur şimdilik ama daha sonra döviz yukarı giderse etkisi olacak. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Evet, Haziran, 1 Haziran'a kadar dövizde bir hareketlilik olmazsa bir sonraki bilançoya çok da fazla bir etkisi olmayacak arkadaşlar. Nakit akışlarına bakalım. Nakit akışlarında şu an sorun yok. Yatırım yapmış mı diye bakalım. Ortalamamız 4.70. Dolayısıyla herhangi rutin dışına çıkan bir yatırım gözükmüyor arkadaşlar. Yapılan harcamalar da stoktan kaynaklanabilir. Stoklar %36.3 oranında artmış. Şimdi bütün bunlardan bahsettikten sonra sıra geldi faaliyetlere arkadaşlar. Yine yasal üzeri uyarı var. Onu dikkat edin okuyun. Hasılattan başlayacağız. Bizim her şeyimiz öz kaynağa oranlıyoruz. Ben bakış açım bu. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %157 hasılat yapan şirket şu anda bu oran 68.1'e gerilemiş. FAVÖK'e bakalım. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %49.3 FAVÖK üreten şirket şu anda 25.4'e geriletmiş FAVÖK'ünü. Net kâra bakarsak net kar geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağının %37.5 oranında zarar açıklarken şu anda da %7.9, geçen yıla göre biraz düzeltse de hala eksi arkadaşlar, negatif kar. Şirket FAVÖK üretmiş ama net kâra dönüştürememiş arkadaşlar.
Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakalım. Ondan önce ne kadar değerlendirme yapmış? Enflasyon muhasebesi dahil toplam değerlendirme geçen yıl bu zamanlar %169 yapmış. Şu anda bu oran 78,55. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyrekle %131,5 oranında arttıran öz kaynaklarını şu anda bu oran 70,7'ye gerilemiş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen yıl bu zamanlar %223 büyüten şirket şu anda 69,4'e gerilemiş. Yani baktığımız 5 kalemin 5'i de arkadaşlar iyi değil geçen senekinde. Peki fiyat hareketine bakalım. 21.12.2021'den bu yana gördüğü en düşük fiyat 8 olmuş. Oradan bu yana öz kaynaklarını %422 büyütürken fiyat ona ayak uydurmamış. 280, %280 gitmiş. Neden? Ben çok iyi hatırlıyorum. O tarihte de pahalıydı biraz arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. O 8-10 tabii geçmiş fiyatta yani. Pahalıydı. Tarihsel çarpanlarla <clears throat> cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 3.69. Şu anda bu oran 19.36. En düşüğünün %525 kat yukarısında. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 0.77. Şu anda 2.60. O da %338 yukarıda arkadaşlar. Halka açık oranı 52. Biraz fazla ama çok da değil. Yani kıvamında sayılır. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi de 2.88 olacak. Yani çok da fazla bir şey olmayacak bu önümüzdeki çeyrekte arkadaşlar. Şimdi fiyatlara bakalım. Bakalım ne yapmış. 2023'e 9'da fiyatı 20.78'miş. Oradan bu yana ciddi bir prim yapmış. %49.28 oranda bir prim yapmış. Yatırımcısını üzmemiş fiyat olarak. Şimdi başka, evet, zirve fiyatımız 33.26, zirvesinden %6.73 aşağıda. Zirvesinde sayılır. Yani çok da bir fazlalık düşmemiş arkadaşlar. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümümüzün birisi şu olacak. Defter değerimiz ne kadar sürede fiyata erişir mevcut büyümeyle? Yani 11.92 %69.4 oranda büyürse ne kadar sürede 31 lira 02 kuruş olur? 1.87 yani 22 ay. Biz bu 22 ayı kabul etmiyoruz arkadaşlar. Bana göre çok. 12'den fazlası çok. Bir sefer onu bilelim. Yani bu hava parası geleceğe satın almak, doğmamış çocuğa don biçmek. Artık nasıl anlarsan bu odur. Fazladır bu oran. Bunun söyleyeyim bir yıldan fazlası. Çünkü biz her şeye yıllık burada baktığımız için o da şurada yani şuraya yıllık baktığımız için bu oran bir yılı geçerse sıkıntı olur arkadaşlar. Diğer bir ölçüm yapacağız. Şirketin getirisiyle enflasyon ve faizin getirisini kıyaslayıp şirkete bir değer biçeceğiz arkadaşlar. Şimdi defter değerimiz 11.92. Ne demek? Hisse başı düşen öz kaynak arkadaşlar. Ona bir defter değeri diyoruz. Onu biz %69.4 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak kazancımız 8 lira 27 kuruş olacak. Peki bu 8 lira 27 kuruşu kazanmak için şirkete ne kadar ödüyoruz? 31 lira 02 kuruş. Bu 32 lira 02 kuruşu şirkete değil de faize yatırsak kazancımız ne olacak? 15 lira 82 kuruş. Yine bu 31 lira 02 kuruşu herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz kazancımız ne olacak? 16 lira 75 kuruş. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam 2.2 katı. Böyle olunca ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Niye olmamış diyoruz? Defter değeri büyüme fiyat ilişkisi arasındaki ilişki kopuk. Denge yok burada. Burada bir dengenin oluşması lazım. Şunu iddia edebilirsin, bu bilanço geçmişi gösteriyor. Doğrudur. Bilanço geçmişi gösteriyor. Geleceği göstermez. Ama gelecek hakkında fikir verir. Şimdi burada 5'te 5 değer kötüye gidiyorsa nasıl biz geleceğine olumlu olacağını söyleyebiliriz ki? Değil mi? Ama sen ısrarla bizim yanıldığımızı ve senin haklı olduğunu varsayalım. O zaman sen bir yıl içerisinde şirketin %140.5 oranında büyüyeceğini düşünüyorsan, bakın eğer büyüme burada olursa, bakın şirketin getirisi arttı, değil mi? Enflasyonla eşit oldu. O zaman 31 lira 02 kuruş da doğru fiyattır. Bu kadar. Sen böyle düşünüyorsan, bak yaptığın çalışmalarda. Bana göre olmaz ama sana göre olursa mesele yok. Bu birinci denge noktası olur arkadaşlar. İkinci denge noktası, eğer fiyat burada olsaydı, bakın fiyat burada olsaydı şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olacaktı. Ve değil mi? Biz de ne diyecektik? Yine dengede diyecektik. Demek ki iki tane unsur varmış. Ya öz kaynaklar büyüyecek ya fiyat geri gelecek. Bunun başka lamıcumu yok. Bunun hangisi olacağını bilmiyorum. Ben iddiada değilim. Yani fiyat 15'e gelecek, 60'a gidecek, öyle bir şey bilmiyorum. Bilsem zaten fiyat alır satarım. En düşükten alır, en yüksekten de satarım. Böyle bir yeteneğim yok. Fiyat alıp satmıyorum. Onu da size söyleyeyim. Ben değer alıp satıyorum. Değer. Fiyat alıp satmıyorum. Fiyat alıp satmakta hünerli değilim. Açıkçası değilim yani. Ya da hünerliysem de yapmak istemiyorum. Benim yatırım tarzıma uygun değil. Ben değer alır satarım. Değer oluşturan şey ne?
Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu sonucu çıkan rakama değer denir. O da şu andaki mevcut bilanço verilerine göre 15.32. Matematik öyle söylüyor. Matematik söylüyor, ben söylemiyorum. Peki buraya gelir gelmez onu ben bilmiyorum arkadaşlar. Zamanında gelmiş mi? Evet gelmiş bak. Defter değerin 0.77'sini görmüş. Bunu 0.77 yani 0.80'ini görse 11 liranın 80'ini ne yapar? 8 <laughs> bilemedi 9 lira yapar değil mi? Demek ki 9 lirada görmüş. Aynı şekilde 33 lirayı da görmüş. Yani buraya gelir, şuraya gelir, şuraya gelmez. Borsada öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani neyin ne zaman, nereden, nasıl geleceğini bilemeyiz. Bu bu kadar basit. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Biz yatırımcı olacağız. Kumarbaz olmayacağız. Küçük şeylerin peşine düşmeyeceğiz. Yatırımcı olursak kazanacağız. Ve hissemizi doğru zamanda doğru hisseyi seçeceğiz. Örneğin şuraya inşallah Aygaz vardır. Şunu Aygaz yapayım. AYGAZ. Evet, Aygaz ne kadar büyümüş? 72.51. Sen ne kadar büyümüşsün? 69. Hadi seni de 72.51 kabul edelim. Varsayalım öyle büyüdün. Bu ne oluyor? Bir pazarcı bir torba salatalığı tezgaha döküyor ve arasına bir karton atıyor. İkiye bölüyor. Bir tarafa 2.60 yazıyor. Bir tarafa da 1.17 yazıyor. Bu budur arkadaşlar, tamam mı? Başka bir şey değil. Bu budur. Bu kıyası yapamazsanız borsada asla para kazanamazsınız. Fiyata oynarsınız. Bak. Fiyata oynarsınız. Değeri oynamazsanız tesadüf olur. Değeri oynamanız lazım. Onu özellikle söyleyeyim bak. Değere oynamanız lazım. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, ama sen dersen ki ben ısrarla fiyatı oynuyorum. Senin bileceğin iş. O da biz bunu da yap demiyoruz. Alırsın, satarsın, tutarsın. Karar senin. Kar da senin, zarar da senin. Karar da senin. Sevgili arkadaşlar, olmamış diyoruz tek kelimeyle. Neye? Değer yatırımı açısından olmamış ha. Değer yatırımı. Fiyat almak istiyorsan git al. O senin bileceğin iş. İşte bu nedenle bir müddet bu borsada hisselerin fiyatları şişince, ayyuka çıkınca artık gitmekte zorlanıyor hisseler. Patinaj yapıp duruyor, patinaj yapıp duruyor. Ya defterde 1-2 lira olan Hektaş'a gidip 50 lira para verirsen ondan sonra 2 sene de orada kalır, 3 sene de orada kalır. Anladınız mı? Bu budur işte. Başka bir şey değil. Bir şey şişer şişer, haddini aşar. Ondan sonra sen oradan girersin daha da gidecek diye. Altı boştur, altını doldurmaya çalışır. Bu bu kadar basit arkadaşlar. Evet, olmamış diyoruz. Bundan sonra da karar sizin zaten. Kendinize iyi bakın.